Respect Gaming T V'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış ve bugün sizlerle birlikte Hunger Games serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda False Umut kanalında Umut var. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk kanki.
Neredesin lan?
Yanındayım bak.
Ha, Noel Baba.
Takip, beni takip et tamam. Noel Baba. Beni takip et bak. Ee, sen kesmek açma, beni takip et sadece.
Ben benim bildiğim chestleri var.
Hayır hayır, sen beni takip et. Kaç kaç kaç.
Çaktırma çaktırma.
Neredesin?
Ben bildiğim chestleri var. Hep taş kılıç çıkıyor. Evet.
Barış neredesin?
Her zamanki gibi taş kılıç çıktı.
Neredesin?
Çabuk dışarı gel.
Ne dışarısı, ben seni kaybettim.
Ortaya gel, ortaya.
Ortadayım zaten.
Ortaya gel. Ortadayım ben de. Koş. Ben de adam öldürüyordum.
Heh gel. Gel gel. Koş.
Hızlı hızlı.
Tamam. Biraz hızlı.
Bir şeyler topladın mı bari? Yemek falan var mı?
Evet yemek var. Hop. Almışlar. Biraz hızlı oynayalım.
Hiç boş bırakırlar mı ya? Aha dur.
Koş koş, kılıçlı adam koş.
Almışlar. Neredesin lan? Bekle.
Yapma, yemin ederim yapma, koş. Bakma o adama, koş. Tamam gel.
Hızlı hızlı. Bu arada arkadaşlar genelde hep tayla çekiyordum ama Umut'la da böyle video çekimlerim falan olacaktır yani.
O bize ta-
C S G O'suymuş, Minecraft'ıymış vesaire. Çekimlere başladık yani Umut'la da bilginize.
Kanka biz gemiye girmedik yalnız.
Girelim.
Gel. Gemide güzel chest var çünkü.
Haydi o zaman seriden.
Barış arkanda adam, yemin ederim dönme arkana, dönme.
Allah!
Kaç. Kaç kaç kaç.
Yumrukla mı?
Hay kılıçlı kılıçlı.
Oğlum hızlı ol ya. Bak ya pinge bak.
Aha ben bana da vurdu. Kaç kaç, sen kaç, canın da olsun. Sonra aniden dön, vur ona. Gitme gitme.
Öldüreceğim.
Adam adam suya git.
Öldürdüm. Ah, suya atlamam lazım.
Suya git suya.
Öleceğim. Hah. Sonunda. Ulan bütün her şeyi toplamışsın.
Sonunda be.
Ver lan bana, ben öldürdüm.
Sonunda be.
Ver lan hepsini.
Yemin ederim korktum ha. Al.
<laughs> Ver lan hepsini. Adamdan aldım bildiğin söke söke ya. Bak, eksik olan bir şey var mı lan, al.
Yok gel. Ha bak şurada bir chest.
Yemek yok mu? Yemek yemek.
Al şu bot atayım. Botun var değil mi?
Ya botu ne yapayım ben? Bana ne bottan? Tekne istiyorum. Ay tekne istiyorum. Abisi kafamı karıştırma benim ya.
Kafam karıştı, ben yemek istiyorum. Altın avuç yiyeceğim mecburen, yapacak bir şey yok.
Al. Yemek mi istiyorsun? Yemek de atarız.
Yedim altın avuç artık. Nerede yemek dağıt?
Al.
Neredesin oğlum?
Al.
Ha, evet gerçekten yemek attın. Çok sağ ol ya.
Al bir tane de golden apple.
Hepsini al.
Al karpuzlarımı alabilirsin.
Al.
Gel.
Dur nerede lan? Giy. Heh. Neredesin oğlum?
Ay Barış neden bu kadar yavaş? Gel.
Abi sen hızlısın, ben yavaş değilim. Bekle lan birazcık. Aha bak chest var. Oley elma. Of oğlum burnum tıkalı ya.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ olasın. Kulak burun boğazı gitmiyorum hastanede stajda olmama rağmen.
Harbiden ha.
E burada hiçbir şey yok.
Gel kanki. İnşallah düşmez.
Bakıyorum buralarda da bir şey yok. Haydi Umut, bul bir şeyler artık. Tayla kazanamıyordum, senle kazanmak istiyorum artık. Yeter yeter. Bıktım artık, bıktım.
Kazanacağız. Gel.
Lan bak gidemiyorum ya. Ha.
Gitmece kalsak kazanırız zaten.
Tabii canım.
İster inan ister inanma. Çubuğun var mı?
Bak al işte bak yine bak geçemeyeceğim. Var. Bir tane stick var. Bir tane stick var, al.
Atsana at. Şimdi elindeki kılıcı at bana.
Oley. Buyur. Dur sen aşağı düşer kesin. Lan dur. Ya Counter Strike bir altı oynamaktan var ya G'ye basıyordum ya. Noel Baba ne yapıyorsun Noel Baba, at bir şeyler. Var mı bir şeyler? <laughs>
Yok bende bir şey. Ne oldu bak gel.
Hızlı hızlı.
Ya abi ya. Yemin ederim yerde A W P bulacağım diye yerlere bakıyorum.
<laughs> Oğlum C S G O var ama bir C S bir altı kadar değil.
Gel. Ya bir de seviyeye de atlayamıyorum.
Ne seviyesi bu oğlum? Yürüyorduk, tarıyorduk, çıkıyorduk. Bak ya.
Aa kanki şuradaki tuzaklı yere gireceğim. Ölebilirim ama.
Ne oğlum? Bak düşme sakın tuzağa var ya.
Ama çok güzel chest var. Girmek zorundayım. Sen burada kal.
Tamam ben buradayım. Al sen bir şeyler.
Aç onu aç. Düğmeyi bak şurada düğme var. Eğer bir şey olursa açıyorsun onu.
Ne? Nerede lan?
Bak şurada.
Şura ne?
Bak ha. Sakın açma şimdi.
Açtım bile.
Ha açma.
Hadi be.
Sen biraz idare et. Sömürmüşler.
Ana kaldım.
Vallahi de.
Evet açsana. Git aç.
Ha, benim yüzümden mi kaldın?
Evet yeniden aç.
Tamam. Oldu mu?
Evet gel.
Haydi Umut.
Haydi Barış.
Niye dediğimi tekrarladığını sorabilir miyim?
Hiç canım istedi. Hadi bir kişi sonra deathmatch başlayacak.
Hadi hadi devam et. Boş yapma. Oğlum biz bu halimize deathmatch'e kaldıysak var ya, vay ha vay halimize ya.
Oo Barış gel şunu al. Al.
Az seriden.
Neredesin ha? Of. Şimdi bir kişinin ölmesini bekleyeceğiz ya da öldüreceğiz.
Sağ ol, seni oltalamaya çalışıyor.
Ha yap yap yap.
Yapamıyorum ki.
Ha. Tamam lan ortayı bitir.
Olta bitiyor mu lan? Öyle bir şey mi var?
Ha. Bitirirsen kötü olur.
Oltanın bitmesi nedir arkadaş ya? Aha burada kaldı lan.
Bitirirsen kötü olur. Çünkü o oltayı da bana vuracaksın.
Oho, şimdiden az kaldı bile. Kılıcı yok mu oğlum? Alsana.
Var. Var var. Şu durumumuza bak ya.
Oğlum hiçbir şey çıkmaz orada, bir şey bulamazsın.
Yemin ederim yok.
Oğlum hiçbir şey bırakmamışlar ki.
Dur bakayım. Aha.
<laughs> Aşağıdan flood yapıyor nah nah diye ya.
Buraya gelmemişler. Tövbe tövbe.
Evet gene sövüşmeye başlarlar.
Bunları boş ver. Aha. Bir tane kask çıktı.
Haydi artık kas kasktır bakayım aynen. Haydi lan bastır oğlum.
Abi sen şu yazıları kapasana. Yazıları kapasana. İstersen.
Hiç umurumda olmaz. Sövüşsünler bana ne.
Neyse en azından takım değil bunlar. Onu öğrendik.
Seri ol lan az.
Tamam sakin ol. Oo gel gel al.
Oğlum ah, at bir şeyler artık. Ben senden bunu bekliyordum bu sonunda ya.
Şu chest'e de bakalım.
Neredesin lan? Heh.
Al şu botu da.
Umut arka plan güzelmiş. Senin.
<laughs> Gel şimdi kanki. Şuradaki chest.
Hızlı ol.
Chest'e bakalım. Tamam. Ee, şu şeydeki şeye bakalım. Şeydeki şey.
Evet şeydeki şeye bakarım.
Şeydeki şey. Bakalım şeydeki şeyden ne çıkacak.
Şeydeki şeyden şey çıkacak.
İşte bu benim hayatımı kurtardı.
Bir şey yok mu?
Yok.
Kahretsin.
İki tane diamond var.
Ah kardeşim benim ya.
<laughs> Gel ortaya gidip diamond kılıç yapalım.
Aynen bana versene.
Dur vereceğim. Şu chest'e bir bakalım.
Güvenemiyorum. Ya almışlardır.
Almamışlar.
Aha aldım bile senden önce. Mutlu oldum ha.
Ne yapıyorsun lan?
Oltayı da vurdum.
Çılgın herif. Ya ben sana şimdi vuracağım, hızlı ol.
Barış. Oltayı da vursana bana, hızlı gideyim.
Tıt tırınıt.
O V I P var lan oyunda.
Çok da umurumda.
Aynen. Şimdi ben etrafa bakayım.
Oltayı harcayacağım.
Tamam.
Bana ne lan?
Kimse yok. Aha kırdın lan oltayı. Al.
Biliyorum. Adamsın be.
Kılıcı at elindeki kılıcı.
Aa, atılmıyor.
<laughs> Tamam, şimdi bakarım etrafa.
Dur lan, dur dur, beni bekle. Beni koruman lazım acilen.
Tamam hadi hızlı ol. Bak valla.
Çünkü şimdi yemek yiyeceğim. Haydi.
Heh koş.
Lan yaksaydın onlara, şimdi adamlar alacak.
Al sana çakmak attım.
Neyse birazdan yakarım. Ya üf, şu burnumu var ya. Neyse. Burnuma bile küfür ediyorum artık ya.
Oğlum bir kişi de ölmedi ha.
Neredeler ki şu an? Onları bir görebilsek o da güzel.
Bence onlar çok iyi yani.
Artık düelloya hazırım. Yeter artık, yeter.
Çok iyi durumlar herkesin onlar. Sömürdüler zaten chestleri.
Sömürmek ne demek?
Aha gördüm.
Ağzına bile sıçtılar ya.
Öldü, koş koş koş.
Koş koş.
Bir dakika kalk kalk. Gitme gitme gitme.
Niye lan?
Adam çok sağlam. Aha geldi, kaç kaç kaç.
Aha kaç. Bak aferin aferin, bravo. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neredesin Umut?
Barış tam al, yanındayım.
Evet, arkanda diyecektim bak. Haydi Umut.
Ay, ortaya gitmeyelim bence. Gel takip et beni.
Evet Umut, artık kazanalım. Ne olursun kazanalım artık. Bak kafa atacağım şu bilgisayara ya.
Tamam. Bu el senin için bak.
Tamam lan, sakin ol.
Bu el senin için. Yine V I P var orada da.
Çok da umurumda.
Kesin makrodur.
Vallahi orasını burasını bilmem de. Benim kazanmam lazım, arkandayım.
Neredesin? Ha.
Devam et.
Kanki şurada tuzak var, çok dikkat et ha.
Nerede lan?
Boş ver.
Dikkat et diyorum, boş ver diyorsun sonra ya.
Boş. Şuradan yukarı çıkacağım.
Ne yapıyorsun lan?
Chest aldım ha.
Hadi ya.
Gel.
Bak.
Hayır. Çabuk ol, adam geliyor. Koş koş. Adamsın.
Haydi. Haydi hızlı.
Aha düştüm. Sen git oradaki chest'i al.
Adam geliyor lan arkanda.
Onun kılıcı yok, boş ver. Sen git o tepedeki chest'i al.
<laughs> Öyle yapacağız. Pigaro. Pigaro. Gene çok güzel bir şey yok.
Tamam geldim. Neredesin? İn aşağı oradan.
Oğlum nasıl ineceğim? Heh.
Atla, canın gitmez fazla.
Tabii canım. Ha, indim bile. Nereden?
Heh.
Yola mı ineyim?
Gel.
Git, gitmedi. Bak bunlar var Umut.
Al. Oo. Gel.
Varmış lan, niye attın ki? Bir tane de elmas var.
Koş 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 koş.
Hızlı hızlı ya.
Aynen hızlı oynayalım. Hemen şuradaki chest'i alayım.
Artık seriden kazanmak istiyorum. Yeter. İkinci rounda bırakmadan.
Tamam kazanıyoruz böyle. Biraz hızlı oynuyorum ben kanki. Sen de hızlı oyna.
Haydi.
Çık oradan.
Ha oradan mı? Ben, ben çıkana kadar. Hadi.
O zaman bekle beni.
Haydi çıktım bile.
Sen buradaki parkuru yapabilecek misin?
Bu bildiğin C S bir altı D-Tran.
<laughs> Tamam kılıcım var. Al sana kask çıktı. Al.
Oho al sen bana. Kılıçta var mı? Kılıç kılıç.
Kılıç al.
Hadi Noel Baba at.
Noel Baba attım.
Oh en azından var iki üç bir şey.
Gel. Gel.
Uf burnum ya.
Sana zırh lazım.
Evet bulursan güzel olacak. Pigaro. Pigaro. Haydi.
Yemek çıktı buradan. Gel. Bak tam şu zincirlerden.
Yemek değil lan, bana versene yemek ya. Dur baltaları al da almasın adamlar.
Şuradan da atla. Hadi. Hadi gel. Bak tam oradan git.
Lan.
Ay, hayır be. Fazla canın gidiyorsa yapma. Sana da taş kılıç çıktı.
Neredesin be? Üstteydin en son. Aa bana versene onu.
Gel. Oğlum oradan gelemezsin bak. Beni izle. Gel. Şu şeylerden çık. Atla.
Korkuyorum.
Karşıya atla. Al.
Haydi. Adamsın. Bak aşağı attın ha. Ha.
Kanki sen bunu yap.
Haydi.
Aha adam geliyor. Manyak.
Aha bak ezan da okunuyor bak. İmana gelip öldürelim.
<laughs> Pusat pusat pusat. Pus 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 pus. Olta yok mu?
Haydi bu. Nasıl atayım bu sana?
Oğlum bir tane vursan şu adama.
İşte vuramıyorum.
Bana vur bana.
Vuramıyorum, vuramıyorum.
Şu itemleri alayım oğlum, sana lazım bunlar. Neyse sana lazım değil.
Aha adamlar geliyor, kaç.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç, ben kaçtım.
Pigaro.
Sen kendin.
Pigaro. Beni peşimi bıraktı zaten.
Aha bana geldi ikisi de.
<laughs> Oğlum sana saldırdılar.
Ölüyorum, geçmiş olsun.
<laughs> Neyse Umut, geliyorum lan yanına.
Gelme gelme, ölmedim ölmedim. Gelme gelme. Ama ikimiz kesebiliriz ha.
Aynen geliyorum.
Dur, Gapple yiyorum ben.
Haydi.
Koş. Hadi Barış.
Lan!
Be!
Umut.
<laughs> Ne yapacağız?
Uf. Bari bir tane söyleseydim mutlu olacaktım ya.
Adamların durumuna bak, bir de bizim, bizim durumlarımıza bak oğlum.
Allah seni kahretsin Umut, daha ne diyeyim sana. Neyse arkadaşlar, daha oynamıyorum artık. Oynamıyorum, yeter, bıktım artık. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.